Û me her tim berxwedana xwe, rêxistina xwe em ê mezin bikin. Û ez li wê baweriyê de me ku ev kongreya me ev ê bibe wesîleya ku em rêxistinê xwe li her bajarê de, li her derê Kurdistanê de, li her derê Tirkî de em ê mezin bikin û em ê hemberî kesên ku dixwazin bi madeyên hişbir me bi jehrî bikin, ê ku dixwazin bi şerê taybet me tune bikin, em ê bersiveke xurt ji wan re bidin, em ê her gavê rêxistinê xwe mezin bikin.
Tüm engellemelere rağmen buradayız. Tüm özel savaş politikalarına rağmen buradayız. Faşizme inat, buradayız, mücadeledeyiz. Mücadelemiz önemli ve değerli bir süreçten geçerken bu süreci değerli ve önemli kılan başta Kürt Halk Önderi Abdullah Öcalan olmak üzere sonrasında dünya halklarına sirayet eden tecridi kırmak için yoldaşlarımızın girdiği açlık grevleridir. Tecrit kavramı bugün İmralı Ada Hapishanesi'nde gittikçe derinleşmekte. Faşist A K P, M H P rejimi mutlak tecridi ve psikolojik işkenceyi gittikçe dayatmakta. Önderliğin bu tecridi ateşin gücünden korkanların eseridir. Çünkü biliniyor ki gençler, kadınlar önderliğin fikirleri etrafında kenetleniyor. Çünkü bizler irademizi ve kimliğimizi önderliğin paradigmasında, felsefesinde gördük. Çünkü Kürt Halk Önderi demek baştan sona anti-bireycilik demek. Çünkü Kürt Halk Önderi demek baştan sona örgüt, örgütlenme demek. Çünkü Kürt Halk Önderi demek özel savaşın çaresiz kaldığı duruş demek.
O zaman ben buradan genç arkadaşlara soruyorum. Önderliğin bize yüklediği öncü misyonu oynama zamanı gelmedi mi? Bu gençler tecridi kıracak mı? Bu gençler faşizmi yerle bir edecek mi? Mücadelenin, paradigmanın, ideolojinin sonuna geldi diye safsatalarına inat. Bizler buradayız, bizler mücadeledeyiz. Bu kongre, bu coşku, bu irade, bu inanç tecridi de kıracak, faşizmi de yerle bir edecek. Hevano, bu görüntü, bu coşku bizleri gerçekten çok heyecanlandırdı. Bizleri bir kez daha inandırdı, bir kez daha gördük ki Kürt halk mücadelesinin karşısında duracak hiçbir güç tanımıyoruz.
Kongreya Meclisa Ciwanên Bakur ya Partiya Dem destpêkê li Mîmarê Azadiyê Rêber Apo, li berxwedanvanên zindana, li çêkera hazir, hemû jin û ciwanên niha tê de amade cihê xwe digirin, em li wan pîroz dikin, silav û rêzên xwe ji bo wan dişînin.
Jinên ciwan û ciwanê Bakurê Kurdistanê ji bo me her bûne îlhama tekoşînê. Di navenda faşîzmê de tekoşîneke bi istiqrar û afirîner tê meşandin. Em xwe bi fikrê Rêber Apo yê bi paradîgmaya civaka demokratîk, ekolojîk û azadîxwaz ya jin esas digirin û bi pêş dixin.